Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şey yapacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte vlog çekiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Ay yani vlog çekiyoruz. Evet arkadaşlar, hem bu arada hiç video çekmedim arkadaşlar. Kusura ya, bazı işlerim vardı. Ama bugün video atacağım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel olacak bu arada arkadaşlar. Güzel bir şey e, hissettiniz mi böyle? Bakın eşyalar düzenlendi böyle, bakın. Gerçek Minecraft gibi arkadaşlar. Güzel olmuş mu yorumlara yazın. Ben e, dünyayı değiştirdim. Bakın böyle bir dünya oluştu ortaya. Güzel bir dünya oluştu yani arkadaşlar. Siz de bu videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi videoya geçelim. Çok hızlı konuştum, kusura bakmayın. Hızlı konuşma. Heh, tamam. Hadi bakalım o zaman arkadaşlar, şimdi videoya geçelim. Ee, kusura bakmayın, uzun zamandır bir video çekmiyorum. Ee, bazı işlerim vardı. Her neyse, bıdı bıdıyı kes. Hadi bakalım videoya geçelim. Arkadaşlar oha! O ne lan? Oha arkadaşlar! Orada birileri var bakın. Köpecikler, siz gördünüz mü? Ana köpekleri ne olmuş lan? Neyse bırak, boş ver köpekleri falan. Oha arkadaşlar! Bakın abi, bakın arkadaşlar, tabut taşıyan abiler. Dur, dur hemen bir yanına gideyim. Arkadaşlar şu an videoda like atıp kanalıma da abone olduysanız çok güzel olur arkadaşlar. Tabut abilerin yanına gitmemi istiyorsanız arkadaşlar bu videoya otuz bin like gelirse arkadaşlar tabut abilerin yanına gideceğim. Bu arada azıcık oyun kasabiliyor, kusura bakmayın. Yani kastın bir şey olmaz. Allah bismillah. Bir dakika arkadaşlar. Ee, ne oldu lan? Lan dondu, bir dakika. Allah. Aa ne oluyor? Arkadaşlar bir dakika, dondu, kusura bakmayın. Şöyle hemen gideyim. Arkadaşlar tabut abilerin yanına geldik gerçekten. İlk defa böyle bir şey yaşanıyor ya. Gerçekten hiç tabut abileri görmemiştim. Oha. Vallahi hiç tabut abileri görmemiştim. Şöyle bir yanlarına gidelim. Andu. Bir dakika arkadaşlar. Allah. Ne oluyor bu oyuna ya? Ne oldu buna ya? Ya ne oluyor sana be? Ne oluyor?
Arkadaşlar bir şeyler oluyor ya. Kusura bakmayın siz de ama az önce bağırdım. Ya gerçekten kusura bakmayın. Ne oluyor ya? Donuyor donuyor durup durup. Neyse arkadaşlar kusura bakmayın. Aha tabut abiler. Bakın arkadaşlar tabut abiler. Oha şöyle bir yanlarına gideyim. Oha. Tabut abiler merhaba abiler. Nasılsınız, iyi misiniz? Evladım çekil önümüzden, çekil. Bak burada insanlara tabut şeyi yapıyoruz vallahi ha. Bak seni de döveriz. Ya tamam abi ya, ayıp olur gerçekten, beni dövmeyin. Bakın arkadaşlar çok da güzel taşıyorlar tabutu. Abi siz ee, Arapça mısınız? Evet evladım, çeksene önümüzden, Allah Allah. Bak döverim oğlum seni ha. Ya bak benimle doğru düzgün konuş tabut. Abi. Bak benimle doğru düzgün konuş lan, anladın mı? Ya çık buradan, insanları şov yapıyoruz Allah Allah. Bak döverim seni. Döversen döv, bana ne? Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim size tasarımını. Gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar ya. Ar- Abi siz bu tabutu gerçek mi yoksa şakacıktan mı yapıyorsunuz? Ya evladım bak çekil önümüzden. Abi bir şey sordum. Ya çekil önümüzden, bir çekil Allah Allah. Bu videoya otuz bin like gelsin. Sen video mu çekiyorsun evladım? Evet ben video çekiyorum abi. Neden bu kadar sinirlendiniz ben anlamadım ki. Evladım bak. Bizim sinirimiz zaten üstümüzde. Yapma evladım. Bizim daha şekerimiz, tansiyonumuz var ya. Yapma ya. Şeker... <laughs> Şekeriniz, tansiyonunuz var ha. Ee, iyi tamam. Bu videoya kaç like gelsin abi? otuz bin like. Peki kaç abone olsunlar abi? Ay pardon. Ee, şey. E... <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar ne diyeceğini unuttu Tabut abi. <laughs> Ne diyeceğini unuttu valla. Bak kafana vururum ha. Şun okla kafana vururum. Vurayım mı abi? Sakın evladım, manyak mısın sen, Allah Allah. Sakın bak gözümüze falan gelir. Tamam abi tamam, vurmuyorum ya. Sen de ne korktun? Allah. <gasps> Aa! Aa! Dur lan dur. Arkadaşlar bir de abi kusura bakma, az önce öldürdüm seni ya. Evladım çık önümüzden hadi hadi. Sen çok tehlikeli bir çocuksun. Tamam abi ben çekileyim. <laughs> Arkadaşlar evimin önüne gelmişler tabut abiler. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadarlık olsun. Ben e, kısa çekmezdim aslında. Bu adamlar yüzünden kısa çektim arkadaşlar. Allah.
Neyse abi hadi görüşürüz hadi. Benim eve de... <laughs> Yok yok. Benim eve gelme sakın sakın. Ana kapıyı açık mı? Yok kapıyı açık bırakmamışız. Arkadaşlar bu arada yeni dünya nasıl olmuş arkadaşlar, yorumları yazın. Bu arada bu köpekler neden siyah la böyle? Neyse bırak boş ver. Abi hadi gel gel buraya gel. <laughs> Tamam tamam gelme gelme. Arkadaşlar geliyor mu? Dur dur. Lan oyun dondu. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu Minecraft azıcık beta olduğu için Mobizen pek e, vermiyor. E, çekmeme izin vermiyor çekmeme. O yüzden böyle şeyler olabiliyor. Ana. Aa. La abiler aha oradalar. Bakın arkadaşlar bakın. İçeriye girdiğimde kayboluyorlar. Dışarıya çıktığımda e, geri geliyorlar. Çok ilginç, çok ilginç. Gerçekten ilk defa görüyorum böyle bir şey. Minecraft'ın ilk defa böyle bir şeyini görüyorum. Çok garip. Çok garip vallahi çok garip. Neyse arkadaşlar. O zaman bir dakika. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yanındaki çıkan videoya tıklayabilirsiniz. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Bugün sizlerle birlikte Tabut abileri gördük başlığını da Tabut abiler yazacağım arkadaşlar. Tabut abileri gördüm diye yazacağım. Herkese seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, videolarımdan daha sık haberdar olabilirsiniz. Herkese seviyorum. Kendinize gerçekten arkadaşlarınıza söyleyin, bakın ben üzülüyorum böyle. Böyle akşama kadar üzülüyorum. Ama siz abone olduktan sonra arkadaşlar like attığınızda böyle kafamı yastığa koyuyorum. Rahat içim ya, böyle rahat uyuyorum yani. Sonra sabah kalkıyorum, o ne rahat arkadaşlarım kanalıma abone oldu diyorum. Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ya da küçük videoda tıklayabilirsiniz. Burada da kanalıma abone olabilirsiniz. Herkese seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere ve arkadaşlar bay bay.